İDEV sesli kitap. Her güne bir ders.
Akaid iki yüz yirmi beşinci Ders. Cennet ve özellikleri. Cennet, ahiret aleminde bulunan ve iman edip salih amel işleyenlerin içinde sonsuza dek yaşayacakları mükafat yurdudur. Bir ayette şöyle buyurulmuştur. İman edip salih amellerde bulunanları içinde ebedi kalmak üzere zemininden ırmaklar akan cennetlere koyacağız. Bu Allah'ın gerçek olan vaadidir. Allah'tan daha doğru sözlü kim vardır? Nisa suresi yüz yirmi ikinci ayet. Allah Celle Celaluhu kendisine iman eden ve vahiy ile gönderdiklerine uyan mümin kullarına mükafat olarak cenneti hazırlamıştır. Cennet, insan aklının ve hayalinin ulaşamayacağı güzelliklerle ve güzel nimetlerle donatılmıştır. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Allah Teala Hazretleri buyurdu ki, ben salih kullarıma hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir kimsenin gönlünden geçmeyen nimetleri hazırladım. Allah'ın kitabında bunun delili Secde suresinin on yedinci ayetidir. Allah Celle Celaluhu Kur'an'da cennetin özelliklerinden haber vererek tanıtmıştır. Aynı şekilde Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam da cenneti tanıtarak bazı özelliklerinden bahsetmiştir. Bu ayet ve hadislerden bazıları şöyledir. Ayetler: Takva sahiplerine vaat olunan cennetin özelliği şudur. Onun zemininden ırmaklar akar. Yemişleri ve gölgesi süreklidir. Ra'd suresi otuz beşinci ayet. Üst üste bina edilmiş köşkler vardır. Altlarından ırmaklar akar. Zümer suresi yirminci ayet. Orada temiz su ırmakları, tadı bozulmayan süt ırmakları, içenlere zevk veren şarap ırmakları, süzme bal ırmakları vardır. Onlara orada her türlü meyve ve Rablerinden mağfiret vardır. Muhammed Suresi on beşinci ayet.
Yüklü dalları bükülmüş kiraz ağaçları, meyveleri salkım salkım dizili muz ağaçları, yayılıp uzamış gölgeler, çağlayarak akan sular, tükenmeyen ve yasaklanmayan birçok meyve ve kabartılmış döşekler. Vakıa Suresi yirmi sekizinci otuz dördüncü ayetler. Orada yükseltilmiş tahtlar, yerleştirilmiş kaseler, dizilmiş koltuklar, yastıklar, serilmiş yumuşak tüylü halılar vardır. Gâşiye Suresi on üç ila on altıncı ayetler. Hadisler. Cennette su denizi, bal denizi, süt denizi ve şarap denizi vardır. Sonradan buralardan nehirler fışkıracaktır. Cennette gölgesi altından olmayan hiçbir ağaç yoktur. Cennette yüz derece vardır. Her iki derece arasındaki mesafe gökle yeryüzü arası kadardır. Firdevs derece olarak en üstünü olup cennetin dört ırmağı buradan fışkırır. Arş da bunun üstünde bulunur. Allah'tan cennet istediğinizde Firdevs'i isteyin. Ayet ve hadislerde açıklandığına göre cennetin bazı özellikleri şu şekilde belirtilebilir. Cennette ölüm yoktur. İçine girenler sonsuza kadar yaşarlar. Cennette hastalık yoktur. İçine girenler sonsuza kadar sağlıklı yaşarlar. Cennette yaşlılık yoktur. İçine girenler daima genç olarak yaşarlar. Cennette maddi sıkıntı yoktur. İçine girenlerin yiyecek, içecek, giyim ve barınma gibi her türlü ihtiyaçları karşılanır. Cennette rahatsızlık yoktur. İçine girenler rahatsızlık veren hiçbir şeyle karşılaşmazlar. Cennet nimetlerle doludur. İçine girenlere dünyadakine benzer ancak çok daha güzel her türlü yiyecek ve içecek çeşitleri, güzel giysiler, güzel evler ve hoşlanacakları güzel yerler hazırlanmıştır ki müminler bunlarla mutlu olurlar. Cennetin her tarafı yeşilliktir. Ağaçları altından da güzel ırmaklar akmaktadır. Cennette müminlere hizmet eden görevliler vardır ve onların her türlü isteğini yerine getirirler.
Dünyada birbirini tanıyan insanlar, cennette de birbirlerini tanırlar, dünyada yaptıklarını da hatırlarlar ve kendi aralarında güzel sohbetlerde bulunurlar. Hiç kimse kimseyi üzecek bir şey söylemez ve yapmaz. Cennetin çeşitli bölümleri vardır. Bunlar Adn, Firdevs, Naim, Mev'a gibi bölümlerdir. Bunlar derece bakımından birbirinden farklıdırlar ve müminler dünyadaki amellerine göre bu cennet bölümlerine yerleştirileceklerdir. Cennetin şu anda mevcut olup olmadığı konusunda ayet ve hadislerde açık bir bilgi verilmemiştir. Onun için kıyametten sonra yaratılacağını söyleyen alimler olmakla birlikte çoğunluğuna göre cennet şu anda mevcuttur. Çünkü her ne kadar ayet ve hadislerde cennetin şu anda mevcut olduğu açık bir şekilde ifade edilmiyorsa da cennet hakkında verilen bilgiler şu anda mevcut olduğunu gösterecek mahiyettedir.